Üniversitedeki ilk yılımda zamanımın çoğunu partilerde geçirirdim. Öte yandan oda arkadaşım not ortalamasını yüksek tutmaya kendini adamıştı. Her günün neredeyse her saatinde çalıştı. Farklılıklarımıza rağmen onu hala harika bir arkadaş olarak görüyordum. Adamışlığına hayran kaldım ve onu cumartesi gecesi benimle bir partiye davet ettim. Tereddütle reddetti. Pazartesi günü testi olduğu için daha fazla çalışması gerektiğini söyledi. Ona sorun olmadığını ve beni beklememesini söyledim. Vedalaştık ve sonra arkadaşımla takılmaya gittim. Ben arkadaşımla gecemizin çoğunu bir partide geçirdik. İşlerinden biri beni pijama partisi için evlerinde kalmaya ikna etti. Sonunda kabul ettim ama onlara kıyafet almak için daireme geri dönmem gerektiğini söyledim. Daireme geri döndüğümde kapının kilidi açıktı ve tüm ışıklar kapalıydı. Oda arkadaşımın erken uyuduğunu düşündüm. Onu uyandırmayayım diye kapıyı açık bıraktım. Çabucak kıyafet aldım. Sonra ışıkları açmadan anahtarlarımı aldım. Kapıyı kilitledim ve arkadaşımın evine gittim. Oda arkadaşımı kontrol etmedim. Ertesi sabah daireme geri döndüm. Ön kapının kilidi açıktı. Bu çok garipti çünkü dün gece ayrılmadan önce kilitlediğimi hatırlıyorum. Kapıyı açtım ve dışarı çıkmak isteyip istemediğini sormak için oda arkadaşımın odasına girdim. Çığlık attım. Oda arkadaşım ölmüştü. Duvarda kanıyla bir mesaj vardı. Işığı yakmadığına sevinmedim mi?